Hepinize selam. Beni hatırladınız mı çocuklar? Ben Tırtıl Balon. Kulaklarım nasıl olmuş? Işıl ışıl olmuş değil mi? Işıklarımı beğendiniz mi? Beğenenler hemen bu videoya bir like atsın bakayım. Çocuklar şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Berat'la Buğra'ya sürpriz yapacağım 1. Onlara şaka yapacağım 2. Onlarla biraz eğleneceğim 3. Siz de benimle birlikte eğlenmek ister misiniz? O zaman videoyu izlemeye devam edin. Hadi bakalım Berat'la Buğra ne yapıyorlar burada? Bakalım. Berat'la Buğra tahtada yazı yazıyorlar galiba. Tekrar bakalım. Evet. Tahtada yazı yazıyorlar. Beni duymadılar, görmediler. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şu dolap var ya. Bu dolabı şimdi bir kapatacağım. Gürültü çıkacak. Ondan sonra Berat'la Buğra gürültüye gelecek. Hadi bakalım.
Aa Berat, bir ses geldi, sen de duydun mu?
Evet abi duydum. Ses galiba koridordan geldi.
Ho ho ho! Ne demiştim arkadaşlar? Sesimi duymuşlar. Onlar şimdi bakmaya gelecek. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Buğra abinin dolabında saklanacağım. Ho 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 ho!
Hadi Berat, sese bakmaya gidelim.
Ho ho ho! Geliyorlar. Hemen dolabın içine saklanmam lazım. Nerede şu kapak ya? Kapan! Ya kapan, beni bulacaklar. Heh, sen de kapan bakayım. Hop! Beni burada bulamazlar.
Berat burada kimse yok. Ses galiba komşudan geldi. Gel biz yazı yazmaya devam edelim.
Allah Allah! Nerede kaldı bu çocuklar ya? Ağaç oldum dolabın içinde. Acaba geri mi gittiler? Neyse ben bir gidip bakıp geleyim. Bunlar ışığı yakıp yazı yazmaya başlamışlar gene. Evet, ne yapsam acaba ya? Buldum. Kapıyı tıklatıp kaçacağım. Hazır mısınız çocuklar? Hazır mısınız? Hadi bakalım, kapıyı tıklatıyorum. Kaç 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 kaç.
Berat biri kapıya vurdu, duydun mu? Hadi gel gidip bakalım.
Dolabın içine, dolabın içine. Hemen saklamam lazım. Kapıyı da kapatayım. Hı.
Berat annem evde yok. Babam evde yok. Bu evde kim bizle dalga geçiyor ya?
Abi hadi gel arayayım. Abi galiba hamsterın odasında biri var.
Tamam Berat, sen arkamda dur. Berat burada paşa varmış ya. Kafesten çıkmış.
Abi siz o zaman nereden geldi ya? Abi senin odanın lambası sönük. Senin odanın lambası sönük. Gel bir bakayım.
Evet Berat doğru diyorsun. Hadi benim odama bakalım.
Allah! Buraya geliyorlar. Hemen sessiz olmam lazım. Hiç ses çıkarmamam lazım. Siz de sessiz olun arkadaşlar.
Berat benim odamda da kimse yok.
Abi dolabın içinde bir ışık var.
Ne ışığı Berat hani?
Abi aradaki ışığı görmüyor musun?
Aa Berat evet orada bir ışık var. Hadi lambayı söndürelim. Berat şimdi dikkatli bir şekilde dolabı açacağız. Sen benim arkamda dur.
Oo, dolabı açıyorlar galiba. Sürpriz!
Aa ışık balonu Berat kaç.
Gel buraya. Gel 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 gel. Ya durun, kaçmayın.
Kaç Berat kaç.
Allah Allah. Benden korktular ya. Tanımadılar beni galiba. Berat, Buğra, Berat. Ya siz niye kaçtınız? Tanımadınız mı beni?
Aa tanıdık da karanlıkta kulaklarındaki Işıkları göremedik, gördük ve şaşırdık.
Yeni imajım, beğendiniz mi?
Beğendik, güzel olmuş.
Bakın ışıklarıma. Berat bak ışıklarıma, gördün mü? Nasıl olmuş? Gel seni bir öpeyim gel. Gel seni de öpeyim gel.
Ya bir dakika, güzel olmuş da sen bizi niye kovalıyorsun?
Gel gel gel. Gel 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 gel. Ya ben sizi kovalamıyorum ya. Ya siz niye kaçıyorsunuz? Bak ya söndür lambayı, söndür, size bir şey göstereceğim. İyice karanlık oldu mu?
Oldu.
Berat kulaklarımı görüyor musun? Nasıl gözüküyor?
Güzel.
Ha? Gel seni bir öpeyim. Muah. Gel seni de bir öpeyim. Muah. Seni öpemedim, gel. Gel buraya. Ya gel seni öpeceğim, gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Yakalayacağım seni.
Yıkıyorsun.
Yakalayacağım seni. Vallahi öpeceğim bak, kaçma. Buğra çekil oradan.
Beni önüne koydu ya.
Buğra oradan çekil.
Ama Berat önümde dur dedi.
Çekil oradan.
Berat kaç, Berat kaç.
Kaçamazsın, gel buraya. Gel. Ya öpeceğim öpeceğim. Vallahi öpeceğim ya.
Öpecekmiş Berat, git yanına ya.
Ya geçen günkü gibi sarılmayacağım. Gerçekten öpeceğim ya.
Berat öpecekmiş, git yanına işte.
Ay ay çok yoruldum zaten, dolabın içinde nefesim kesildi. Ya gel buraya.
Berat nereye kaçıyorsun, gel.
Öf gelmiyorsan gelme, sıkıldım ben ya.
Sen de beni öp.
Gel öpeyim seni.
Öp.
Gel. Gel. Muah.
Ha?
Sen de öpeyim mi? Muah. Oh, dolabın içinde nefesim kesildi çocuklar. 2 saattir sizi bekliyorum oradan. Gelip gelip koridora geri gidiyorsunuz ya.
Ama bizi korkuttun ya.
Korktunuz mu?
Evet.
Bu evde korkacak hiçbir şey yok.
Ama ışıkları söndürmüşsün.
Hı.
Kulaklarına da ışıklar takmışsın. Yanıp sönüyorlar.
Güzel olmuş mu?
Güzel olmuş ama seni tanıyamamıştık.
Yakışmış mı? Yakışmış mı?
Yakışmış, yakışmış.
Teşekkür ederim. Akşam seni yemeğe götüreceğim.
Rica ederim.
Berat ne haber? Sana da dondurma ısmarlayayım mı akşam?
Evet.
Hayır, evet denmez. Çünkü kışın dondurma yenmez. Hasta olursun.
O zaman yemek ver bana akşam.
Yemek de az önce yemedin mi dombili?
O zaman evet.
Öpeyim o zaman. Sana da akşam ne ısmarlayayım biliyor musun?
Ne?
Kestane.
Yaşasın.
Olur mu?
Hayır.
Tamam, anlaştık. O zaman arkadaşlar şakamı beğendiniz mi? Berat da Buğra biraz panik yaptı ama onlar da çok mutlu oldu. İmajım nasıl olmuş arkadaşlar? İmajımı da beğenenler hemen videomuza bir like atsın. Berat ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Berat? Berat ne yapıyorsun? Berat gel buraya gel. Sen bir gel buraya gel. Sen gel, sen kovalamak istiyorsun galiba.
Kaç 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 kaç.
Gel buraya. Seni yakalayacağım. Dur ben bir bu lambayı yakayım. Hop. Nasıl yaktım ama gördün mü? <laughs> Nereye çıkıyor? O yatağın haline. 2 tane yastık var burada. Sen abi yan yana mı yattınız bugün? He? Niye yan yana yattınız? He? Yakalarım ben seni. Ben seni yakalarsam ne yaparım biliyor musun? Seni ısırırım, ısırırım ben seni. Ya. Neyse hadi yoruldum yoruldum. Ben yaşlı ve yorgun bir adamım. Ya yine gitti bu ya. Buğra.
Efendim?
Ödevlerini yaptın mı?
Yaptım.
Testlerini çözdün mü?
Çözdüm.
Yemeğini yedin mi?
Yedim.
Sağlıklı beslendin mi?
Beslendim.
Berat da aynısını yaptı mı?
Yaptı.
Portakal suyunu içtin mi Berat?
Yemeğini yedin mi? Akşam sütünü içtin mi? Dişlerini fırçaladın mı? O zaman sana kocaman bir öpücük atacağım. Gel buraya. Ya vallahi bak yoruldum ya. Ayaklarım ağrıdı sabahtan beri ya. Muah! Oh, tamam sen de bir tane öpeyim son kez. Arkadaşlar da öpeyim. Arkadaşlar siz de öpeyim mi? Gel bakayım buraya, gel gel gel. Gel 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 gel. Muah! Oh, arkadaşları da öptüm. Arkadaşlar.
Ben de senin etrafında dönüyorum.
Ya benim başım dönüyor başım. Arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Okey. Bay bay emicik.
Ya bırak beni Berat, okey.
Okey, bay bay.
Sal beni gidelim salona. Hadi. La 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 la. Salona gidiyoruz biz. Oynayacağız salonda biz. Salona gidiyoruz biz. Oynayacağız salonda biz.